Açın kapıyı! Açın kapıyı! Masumum ben. Yine yanlış yapıyorsunuz. Aklandım ben. Açın kapıyı! Açın kapıyı!
Dağhan. Dağhan aç gözlerini. Yalvarırım aç. Dağhan. Dağhan beni duyuyor musun? Dağhan beni duyuyor musun? Dağhan beni duyuyor musun? Dağhan. Dağhan yalvarırım aç gözlerini. İyi misin?
Sen, senin ne işin var burada?
Allah'ım sen Dağhan ne yapıyorsun? Yaralısın, sırtından vurdu seni.
Bir şeyim yok, çelik yelek var. Nerede o?
Ne yapacaksın onunla? Dağhan başından yaralısın. Nereye gidiyorsun Dağhan? Dağhan! Yapma!
Ne ara ayaklandı lan bu it?
Lan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Dağhan! Kalk. Uzaklaşalım buradan, gel.
Ne ne yapıyorum lan? Görmüyor musun ateş açtı herif?
Lan yanında kız vardı, görmedin mi?
Gördüm.
Lan gördün madem niye ateş ediyorsun? Ya kıza gelseydi?
El alemin kızını düşünecek durumda değilsin kardeşim. Ne yapalım biliyor musun? Şuradan geri dönelim, ikisini de gebertelim.
Saçma sapan konuşma lan. Azılı katil kesildin başımıza.
Oğlum sen çağırmadın mı beni? Herifi indireceğiz, gel yardım et diye. Ben de geldim yardım ettim, seni kurtardım. Böyle mi olacak ya?
Sağ ol kardeşim, sağ ol da vur dedik öldürdün sen de. Sen ne ara böyle oldun lan? Askerde çatışmaya gireceğim diye üç buçuk atan herif. Ben adam vuramam diyen herif. Ha? Ne ara değiştin böyle?
Eskidendi kardeşim o, değiştim ben. Geliştirdim kendimi. Nasıl bir vuruşta indirdim herifi? Arkasından kalbinin tam ortasına isabet ettirmedim mi?
Ha ettirdin. O yüzden herif iki dakikaya ayağa kalktı.
Onu ben de anlamadım ya. Dokuz canlı pezevenk. Ama dur.
Geçelim. Şu yarana bir bakmamız lazım. Otur şöyle. Ceketini çıkarsak mı?
Yok yok, gerek yok. Şundan tampon yapsana.
Çok kötü görünüyor.
Sık sık, iyice sık. Sık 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 sık.
Dağhan. Çok kan kaybediyorsun. Yüzün bembeyaz oldu.
Esas sen kendi suratına bak. Ne oldu, kan mı tutuyor?
Ondan değil. Ya bir şey olacak diye çok korktum. Oldu da zaten.
Korkma. Gözüktüğü gibi değil, sıyırıp geçti.
Nasıl sıyırıp geçmiş? Geçerken damarını mı patlattı? Ne yaptı? Akan kana baksana. Dağhan, hastaneye gitmemiz lazım.
Hastane olmaz.
Neden?
Buradaki durumu polise nasıl anlatacağız?
Tamam haklısın ama ne yapalım? Nereye gideceğiz?
Benim oraya gidelim, ben hallederim.
Nasıl halledeceksin? Bunun bir doktorun görmesi lazım.
Çok konuşuyorsun, çok. Yürü hadi gel.
Konuşturma sen de. Söz dinle biraz. Kimin bu?
Söyle bakalım ne işin vardı burada Yılmaz'la? Anlatmayacak mısın?
Önce sen anlat bakayım. Ne işin var burada? Ve beni yine nasıl buldun?
Geçen sefer de söylediğim gibi kendime göre yöntemlerim var.
Niye takip ediyordun beni? Bir şey mi oldu?
Yine bir işler karıştıracağın içime doğmuşsa demek ki. Anahtarı alayım lütfen. Ben kullanacağım.
Yalan söylüyorsun. Ne saklıyorsun? Gerçeği istiyorum.
Anahtar lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.